Selamünaleyküm Alpay abi.
Aleykümselam abi.
Abi beni Hallem mi gönderdi?
Yine bu alem yine yaşıyor mu daha?
Ee, şey abi geçen doktora gitmiş de.
He.
Profesör bir doktora gitmiş.
He.
Ona demiş, şeyin oraya git demiş. Cıklanın oraya git demiş. Alpay'ın oraya git demiş.
Ne yapacak burada?
Ya geçen zehirlenmiş Hallem mi?
He.
Et yemiş de.
Daha aynısını biz yaşadık zaten burada.
Hastaneye götürmüşler Hallemmi'yi. Doktora gitmiş işte profesör. Ona demiş, Cıklan oraya git demiş.
Nar eşkisi, nar eşkisi mi?
Alpay'ın oraya benim arkadaş demiş.
O zaman nar eşkisi vereceğiz ona abi. Nar eşkisi olmazsa olmaz.
Nar eşkisi mi?
Nar eşkisi vereceğiz. O zehirlendiyse ancak onun şeyini nar eşkisi alır.
Eti yedi geçen beyni döndü. Ben diyor bayramda et yemeyecek miyim diyor.
O zaman nar eşkisini alsın, elinde bulundursun evinde.
Başka ne yapacak?
Başka sadece onu alsın. Nar eşkisi yeter ona. Bir de üstüne
Doktor diyor ilaç kurtarmaz diyor.
ya
Alpay'ın şeyi kurtarır diyor. Nar eşkisi kurtarır diyor.
al al.
He.
Öyle diyorsun.
Profesör şeyde Ankara'da.
O zaman alsın abi. Sıkıntı yok.
Allah Allah ilaç mı?
İlaç ilaç. Nar eşkisi ilaç gibi bir şey.
Ocağı nere?
Ocağı bura işte. <laughs> Nere olacak başka burası?
Bursa mı?
Bura, lan oğlum Bursa olur mu?
He.
Burası Erdemli işte.
He Cıkla köy ürünleri.
Ha burada gelsin alsın.
Erdemli profilo yanı.
Bura böyle yani.
Cıkla köy ürünleri belediye belediye sokağı.
Sokağa. Hı.
Tamam bakalım.